Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar video geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. E, Tixar diye bir tane kanal var arkadaşlar. Bu kanalda abone olabilirsiniz. Güzel Brawl Stars videoları atıyor. Ee, açıklamaya linki koyacağım. Oradan ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün e, E B A puan hilesini göstereceğim. Şu anda benim daha yeni e, E B A açıldığı için sekiz puanım var. Geçen hafta bin yedi yüz otuz. Şimdi ise e, nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Arkadaşlar e, ilk başta böyle arama kısmına geliyoruz ve buraya çok kolay. E, buraya ne yazıyorduk? Puan. Şöyle puan. Şöyle puan yazınca zaten iskeletin üzerinde eklemeleri göster. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bak tıklayamadım galiba. Hani tıkladık. Ee, gördüğünüz üzere bayağı bir böyle bin üç yüz on dokuz tane seçenek buldu. Şu ilk baştaki mor olur. Ben tıklayayım hemen. Arkadaşlar bu arada buna bayağı bir alıyorsunuz. dört yüz puan mı ne? Ben yapmıştım. Ee, size göstermek istedim. Bak çıktı galiba. Hani. Şöyle açılmasını bekleyeceğim. Ekranı büyütmem lazım ki e, daha iyi yapayım. Şöyle. Bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şimdi bunun üstündeki eklemleri göstermem gerekecek. Bana bir süre verecekler ve üstündeki eklemeyi gösterince bana o kadar puan verecekler. Hadi bakalım. Başlasın. Şu an siz ses duymuyor olabilirsiniz. Şöyle. Başladı. Hemen şöyle hemen eklemlerin hepsini gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu bant çok çıkmaya başladı neyse. Ee, şöyle her tarafını hemen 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 yapmam lazım ki ne kadar yaparsam şunu elli puan aldım ya. Lanet gelsin, hiç yapamadım. Neredeyse. Ee, çok az kaldı. otuz saniyem kaldı. Hızlıca yapmam lazım. Şöyle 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 hemen şöyle göstereyim. Hemen elleri, şu omuzu da göstereyim. Şurada da bir tane olacak. Şurada da bir tane. Hadi. Evet, hepsini gösterdim. Çok güzel. yüz altmış puan aldım. Daha ilkinden arkadaşlar. Bakın mis gibi. E, ben bunu daha önce denediğim için olmama ihtimali var. Ama siz bir kez böyle yaparsınız. Hepsini gösterirseniz e, arkadaşlar kesinlikle puan alırsınız. Şöyle yani inşallah puan alacağım ben de. Şöyle şuralarını göstermeye çalışıyorum. Ayakları yapacağım. Şöyle ayakları da yaptım. Şurasını da yapayım. Şöyle arkadaşlar bayağı eklem var ya. Burada muhtemelen yapamayacağım tam arkadaşlar. Şöyle yaptım muhtemelen. Ay yapmamışım lan. Aha neresi kaldı? Şu an neresi kaldığını bilmiyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Buraya muhtemelen şu kollar kaldı ya. Şurada mı kaldı? Yok, omuz var. Hayır, omuzu var. Hayır. Hayır hayır hayır. Oh, gösterdim. üç yüz on puan kazandım. Çok iyi ya. Burada kayıt ama diye baktım hemen. Tamam, güzel kayıttayız.
Şimdi başka bir seçenek var arkadaşlar. Şimdi hemen şunu yapıyorum. Şöyle bütün her, her şeyi gösterin arkadaşlar. Her tarafını, bütün eklemlerini. Şuralarda ayaklar, hepsini yapıyorum. Şurada bir eklem daha olması lazım. Aynen şuradaki bitti mi? Ay bitmedi. Daha neresi var lan? Oğlum daha neresi var? Ha burada mı bir tane daha var? Ay, o yaptım hepsini. Çok ne yaptım anlamadım. dört yüz altmış puan kazandım. Şimdi bir şey, aynen arkadaşlar oyun bitti. seksen dört saniyede kırk altı eklem bulan toplam dört yüz altmış puan. Her bir eklem on puan sayılıyor. Şimdi ise görevi tamamladık. Çıkalım arkadaşlar buradan. Ee, şimdi ise tekrardan puan şeyimize geçelim. Toplumuza geçelim. Arkadaşlar anlamadım şeyde ben de gelmedi. Niye olduğunu anlamadım. Ama sizde gelecektir. Çünkü ben geçen yıl tam tam dört yüz altmış puanı böyle almıştım. Şu anda niye gelmediğini anlamadım. Çünkü ben daha önceden yapmıştım arkadaşlar. E, bu arada sadece bu diğerleri de var arkadaşlar. Hemen onları da göstereceğim. Gene eklemleri buluyoruz. Ya da bazı eklemler tıklıyoruz ve bize puanlar veriyor. Ama bu gösterdiğim arkadaşlar bayağı iyi. Yani bir dört yüz altmış puan kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.